Bu gördüğünüz arkadaşı inceleyeceğiz bugün beraber. Hadi devam edelim. Bu seferki konuğumuz bu defter. Şimdi şöyle ki ben bu deftere 2024'ün başına başlamıştım. Yani tam birkaç yıllık bir defter. Yani 1,5 yıllık falan bir defter. Şimdi bunu inceleyeceğiz beraber. Şimdi bu defterde çok güzel akrilik resimler var. Öncelikle bayağı güzel var yani. Bir yandan böyle gösterip bir yandan böyle bir göstersem. Şimdi bunları yaparken dedim ki birazcık kendi şeyimi katayım dedim. O yüzden bunlar böyle oldu. Devam ediyorum. Sonra biraz kötü bir sayfa var. Direkt kamerayı çevirip göstereceğim. Burada pastel boya denemek istemiştim ama olmamış belli ki. Devam ediyorum. Ardından tabii ki de bir eskiz defteri mankeni. Olmazsa olmazlar. Ve bunu direkt tükenmez kaleme falan demişim ama yani ilk resim denemelerim olduğu için çok güzel olmamış ama gene de fena değil. Ardından benim böyle dinozorlarım vardı. Bunları çizmiştim. Bunlar oyuncak bu arada şeyler. Adını unuttuğum bir filmin karakterleri. Sonra dudaklar Lens Me. Bakın bunu yapmak o zaman çok zordu. Ama şu an görünce diyorum ki wow, gerçekten iyi yapmışım. Yani hala zor duruyor ama bunu sulu boyayla falan yapmışım herhalde. Birazcık yoğun kullanmışım boyayı. Bakın bu arada 1 Şubat 2024'te yapmışım bunu. Ardından böyle bir bu karakter nerede vardı biliyor musunuz? Marvel'ın mini çizgi romanı vardı bir tane, orada vardı bu karakter. Ardından tabii ki de güzel bir kuru kalem. İlk defa böyle bir kuru kalem denemiştim aslında. Ona rağmen güzel bir balon olmuş gibi duruyor. Yani emin değilim. Ama güzel. Sonra benim böyle bir kalem kutum vardı. Kalem kutumun üstündeki resim bunlar. Bunlar bayağı iyiydi. Bunu bitirseymişim güzel olabilirmiş aslında. Sonra ardından Sünger Bob hayranlığı başlıyor. Sünger Bob 1 ve 2 ve 3. <laughs> Look at the door. Look at the paint. Love you. Ve diğer sayfada böyle. Bunlar akrilik marker falan herhalde. Ki bunu sanırım markerlarla falan yapmışım. Akrilik kalem olabilir. Ve artline tarzı bir şey kullanmışım çizerken de. Yalnız kamerayı nereye tutuyorum? Sonra bu da bir yaptığım akrilik resimden kalan boyaları burada değerlendirmişim. Ve gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Güzel olmuş yani. Ve mental çizimler. Bunu yaparken dershaneye gittiğimi hatırlıyorum sadece o kadar. Ve Zeybek oynayan eskiz mankeni. Şimdi bakın burada portreler var. Ve bu portre iyi bir portre değil. Anatomik olarak iyi değil. Ama şimdi bir şeye benziyor mu? Evet benziyor. Bunun orijinalini görseniz anlarsınız. Kötü değil. Mesela bunu beğenmediğim için karalamışım ama çok da iyi görünüyor yani. Bu çok iyi bence. Güzel yani.
Evet arkadaşlar, ben bayağı bir karikatür çizdim. Yani böyle resim kursuna başlamadan önce falan. Bunlarda uzuvlar var burada da. Yay, bunlar hakkında bir şey demeyeceğim. <laughs> Bir saniye. Mesela bunlar ilk şeye başladığım zaman muhtemelen atölyeye. Figür, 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 figür. Böyle yapsam. <laughs> Evet, hayatı sorgulaman önemli. Bebeğin isyanı. Wow. Bu çok güzel olmuş. Ben bunu bayağı beğendim. Ve çok da rengarenk, güzel, çok tatlı. Sonra bunu hatırlıyorum. Bu gittiğimiz bir yerde bir heykel olarak vardı. Bunun fotoğrafını çekip direkt çizmiştim. Ve burada sulu boyalar var. Bunların hepsi sulu boyaydı ama ben sulu boyayı çok yoğun kullandığım için, çok iyi kullanmadığım için o zamanlar böyle olmuş. Yani net, çok net renkler var. Ve burada bir Luffy var. Lego, bu benim oyuncağımın şeyiydi, resmiydi ama 3 boyutlu olmadığı için, yani 3 boyutlu görünmediği için biraz kötü olmuş. Ya bu defterde en sevdiğim resimlerden bir tanesi bu olabilir. Bu Teo'ya Mektuplar kitabından bir sözdü diye hatırlıyorum. Bu sayfayı bayağı seviyorum bu arada, çok iyi. Devam ediyorum. Burada sulu boya denemeleri var. Yani bunlar çok iyi değiller. Bunlar için bir yorum yapmayacağım. Ama bir şeyler çizmek için çizmişim yani. Ardından bayağı iyi bir şey geliyor. Bakın bunları bayağı seviyorum bu arada, bir saniye. Bunlar bayağı güzel kuru kalemler. Kuru kalem olan bir çizim aslında. Eskiz olabilir. Wow yani. Bunlar bayağı iyi olduğunu düşünüyorum. Bu çizimi Pinterest kullananların illa ki gördüğünü falan düşünüyorum ama bu birazcık yarım görünüyor. Ama gene de bu çok tatlı bir şey. Ama diğerlerine göre daha kötü olduğunu düşünüyorum. Sonra of, bunu hatırlıyorsunuzdur. İzleyenler bilir. Burada bir pembe panter var. Pembe panter severiz. Sonra sulu boyalardan devam etmişim. Herhalde sulu boyaları falan keşfetmeye çalışıyorum burada. Bir kırmızı bir ördek ve sonra bir araba, taksi. Burası boş. Burada bir şey daha var aslında ama bunu yapmamışım. Ve bu da şuradaki oyuncak. Bakın hemen gösteriyorum. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Bakın şu. Eskiden makinenin üstündeydi. Oradan çizmiştim. Çok iyi olmuş aslında. Ben beğendim. Bunu 23 Eylül'de yapmışım. Sonra devam ediyorum, devam ediyorum. Burada bir ne var? Bakın bu trompet çalıyor. Bu bir yavaş hayvan herhalde. Sonra burada kulak var. Burada atölye başladığıma kesin eminim. Çünkü buradan sonra bunlar geliyor. Ağızlar, burunlar, dudaklar, gözler. Evet, tabii ki de olmazsa olmaz. Bu bayağı güzel görünüyor. Ama renkli. Sonra portre. Portre varsa kesinlikle atölye vakti. Sonra burada muhtemelen kötü çizdiğim için üstüne kağıtla tekrar çizmişim. Ve tabii ki de evet. Bakın daha önceki ilk o büyük defterde olduğu gibi burada da bir tane portre var. Joker portresi ve bu da çok kötü. Bu çok çok kötü.
Wow, bir dakika. Bu gerçekten o zamanlar yaptığım en iyi portrelerden bir tanesi ve bunlar bayağı iyiydi. Bu bayağı iyi harbiden. Bunu da bu arada Pinterest'te görmüş olabilirsiniz. Benim bu defterde denediğim ikinci ya da üçüncü kalem tarzı boya. Yani boya tarzı kalem. Bilmiyorum artık hangisi daha doğrusa. Bunlar da marker. Bizim atölyenin altındaki kırtasiyede satılıyordu. İki rengini almıştım. Bayağı ucuzlardı. Yani bu kadar ucuz olduğu için dedim ki bence denemekten zarar gelmez. O yüzden gittim aldım. İki tanesini denedim ve hani burada 3-4 tane falan resim var bununla ve bitti yani. Direkt 3-4 tane şeyle bitmişti. Öyle. Şimdi bakalım nasıl olmuş orada. Şimdi bu ilk yaptığım. Bu böyle. Fena değil. Ama hani koyu tonlar falan filan birazcık kat kat geçince belli oluyor. Ha, ortalama. Sonra bu var. Ya bu daha iyiydi tabii ki de. Devam ediyorum. Sonra böyle bir eskiz gelmiş. Fena değil. Kötü. Bir dakika. Devam edemedim. Devam edilmemiş bir resim. Ve burada böyle bir şey var. Şimdi ben bunun orijinalinin nasıl olduğunu bildiğim için bu bana baya kötü geliyor. Ama hani böyle bilmediğim şeyle baktığım zaman hani hoş görünüyor aslında. Kötü de değil. Fena değil yani. Sonra bakın bu burada bitmeye başladı bu. Bunlar son demler, bakın bitiyor direkt. Burada vücutlar, anatomi artık. Bakın çizgilerim ne kadar keskin çizgiler. Arkadaşlar bitmiyor defter. Bakın hala daha var. Burada anatomi çizmeye devam. Bunlar baya kötü. Evet, bunlar hızlı hızlı eskizlerden. Devam ediyorum. Burada facialı bir sulu boya denemesi. Ve bakın bunların hepsini yeni çizdim. Bundan itibaren hepsi bir ay içinde çizilenler. Bu defter tam olarak bitmedi bu arada. Hani bir 3-4 sayfası var hala boş olan. 3-4 yaprak desek daha doğru olur. Şimdi buradan sonrasını yeni yaptım. Bunu 8 Eylül'de yapmışım. Yani bir ay önce falan. Tam bir ay önce. Bir kedi. Ardından böyle bir köpek. Evsiz bir kedi daha. Bu köpek aşırı iyi olduğunu düşünüyorum. Sonra böyle bir muz var. Ben bu muzu yaparken böyle yapmıştım. Ama baktığımız zaman böyle daha kolay ve iyi görünüyor. Ve ben bunu böyle nasıl zor bir şekilde iyi yapmayı başarmışım bilmiyorum. Sonra bir zeytin kavanozu var. Bakın bu çok güzel oldu. Bunu bayıldım. Ve bunlar var. Bu bugüne tam anlam ve önemine uyan bir şey. Ama bunun 8 olan versiyonu daha iyi olacak sanki. Sonra böyle bir dudak var. Güzel, fena değil. Burada Posca kalemi bitirmiştim. Bu biraz üzücü bir resim o yüzden. Burada can çekiştik. Ve bu kadar. 3-4 tane yaprağı boş. Şimdi onun dışında bütün defter bu kadardı. Bu defter bu arada Talens'in defteri. Ve ben bu defterden aşırı memnunum. Ama hani bu deftere her şeyi yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu birazcık üzücü bir durum. Yani boyut olarak çok küçük, benim elim kadar bir şey. Hani bunun daha büyük bir kare bir defter olsa bu tamamen bir sonraki defterime öyle bir şey almayı düşünüyorum. Ama bakalım.